İ- İlla ki şey olmak gerekiyor mu? Native e, İngilizce konuşmak e, yoksa e, tamamen engagement ve videoların dinamiğiyle mi alakalı? Ben şu an kalksam Baybars olarak bir İngilizce bir kanal açsam da bir İngiliz'in açtığı kanal kadar başarılı olabilir mi?
Beni can evimden vurdu. <laughs> Çünkü kanal açmayı bu kadar geciktirmemin en büyük sebebi buydu. Evet, İngilizceyi ben okulda iyi öğrendim diye düşünüyorum. E, iş hayatında hep kullandım. Şu an yurt dışında yaşıyorum. Ama hiçbir zaman bir native speaker, hani ana dili İngilizce olanlar kadar akıcı ya da e, işte günlük hayatta kullanılan tabirleri cümlelerimin içine yedirdiğim bir İngilizcem olmadığı için hep e, kendi önüme İngilizceyi blokaj olarak koyuyordum ama gerçek bir blokaj değil bu, kafamın içinde benim. E, ana dilim İngilizce olmadığı için yok ya diğer işte YouTuber'lar kadar yapamam ya da onlar kadar rahat konuşamam ya da o engagement'ı sağlayamam diye düşünüyordum. Sonra ben nerede bu İngilizce konusunun problem olmadığını ya da hala içten içe birazcık, yani inanılmaz rahatlamış değilim bu arada. Burada itiraf nokta com gibi olsun. Ee, ama yurt dışı, bu danışmanlık şirketini kurduğumda, Get Found Lab e, şirketimi kurduğum zaman ben dedim ki yurt dışından proje almak istiyorum. Türkiye pazarına değil yurt dışı pazarlara iş yapmak istiyorum dedim ve ilk projemi almadı, aldığım sırada İngilizce konusunda, sadece İngilizce konusunda da değil. Yani ilk projemi Amerika'dan aldım. Amerika pazarında bu işi benden çok daha iyi yapan bir sürü kişi vardır. Ve hepsinin ana dili İngilizce, kültürleri çok daha onlara e, hitap ediyor, daha tanıdık. Niye benden iş alıyorları <laughs> ben kendi kendime açıklayamamıştım. Ta ki iş yapmaya başlayana kadar. İş yapmaya başlayınca gördüm ki hakikaten Türkiye'deki insan kaynağımız, bilgi birikim, deneyimimiz bence dünya standartlarında. Ee, ve birlikte çalıştığım ekiplerin e, bilgi birikim deneyimi, teknolojiye hakim oluşları, iş yapış tarzları ve çok çalışkan oluşumuz, pratik zekalı oluşumuz bence dünyadaki Amerika, İngiltere vesaire gibi pazarlardaki e, çoğu büyük oyuncuyla eşdeğer seviyede olduğumuzu çok rahat söyleyebilirim. Çünkü kendim bizzat deneyimledim.